Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte The Lost Land oynuyoruz. Yanında Yaman var ama gelmedi bir türlü.
Giremedim neden? Çünkü oyun bug'a girdi.
Şu turkuaz alırım.
O yüzden ben bugün seyirci olacağım. Alkışlıyoruz.
Turkuaz bir işime yaramıyordu ki benim.
İşine gelince tabii yaramaz.
Materyaller. Abi silah yapmam gerekiyor ama neden yapacağım? Maden. Ben bu oyunda eskiden oynuyordum. Sonra öldüm. Her şeyim gitti. Çok sinirim bozuldu. Ama her şey de gitmemiş.
Saat şu anda rahatladım he. Lost Land oynayabiliyorum.
Ha, gelebildim mi? Şurada bir adam var.
Gelebildim. Şu anda yuvarlak dönüyor.
Adam bu. Kızmış bu. Ben buradan geçiyorum. Ben maden yapıyorum. Hiç gördün mü buralarda? Ben işte tepki vermezsin öyle. Ben geçiyorum buradan.
Geç. Ama yalnız kırmızı saçlı, kırmızı üstü, kahverengi pantolonlu birisi görürsen benim.
Bu ne? Kim bilir neredesin? The Lost Land haritasında insanları bulmak çok zor değil. Boga Boga'dan daha kolay. Boga Boga'da da o kadar zor değil. Eskiden acayip zordu Boga Boga'da. Dünyanın işkencesiydi.
Ben bu kadar nefret ettiğimi biliyorsun sen, değil mi?
Tavşan. Öldü. Bakın da aldı. Tamam, odun kaz, bir şey yap elindeki taşla. Gelişmeye çalış. Ben de maden arıyorum şu anda. Silah yapabileceğim maden.
Benimki hala yuvarlak gibi dönüyor. Hadi ama çok az kaldı.
Kristal diyeceğim. O da olmaz ki. Meteor yağmuru yağarsa meteordan yaparım bir şeyler. Meteorit Sword bayağı havalı. Ama neyden silah yapacağım?
Meteor yağmış bile.
Zırhım var sadece meteorit. Çok güzel meteorit. Altın bulmak da değerli.
Meteor meteordur canım.
Benim madenlerim neler şu anda? Bir inventory. Turkuaz. Aa, turkuaz çok dandik. Hayır. Demir bile daha güçlü. Demirden yapabilirim. Demir pek güçsüz sayılmaz. Yani. Aha demir. Şurada.
Çıkmıyor.
Aa, mor şey ametist ya da rhodonite gibi bir şey.
Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Ama timsah var.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Bir saldırmaz değil mi bu? Direkt.
Sar. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Heh, kazdım. Şimdi bu ametist mi? Ametisti almayacağım. Ametist. Ama alayım. Bir şey olmaz.
Sar.
Efendim.
Ben kapatsam birazdan arasam olur mu? iPad'im çok sıcakmış.
Tamam. Aa, yapamıyorum Iron Hammer. Bu kötü oldu. Bu timsahı dövemem. Ondan ben kaçıyorum. Hayır, bir tane daha demire lazım. Ama yok ki. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Evet, şu demir yok mu etrafta? Bu ne, hipopotam? Aa, bu saldırır doğru. Mantarlar var rengarenk. Kazılıyor musunuz? Hayır. Çok güzel bir yer. Aha. Oh, dünyadan aşağı düşeceğim falan zannettim. Boşluk gibi durmuyor mu? Bence burada demir vardır. Ametist var. Ametist işime yaramaz pek. Bak, kömür var, alırım ama. Turkuaz var. Envanter.
Ametist bir işime yaramıyor. Turkuaz yaramıyor. Atayım bunları mesela. Bambuları ne yapayım ben? Kömür için attığım şeyler. İşime yaramıyorlar ama kömür bir şeyleri pişirmekte işe. <coughs> Heh, yarıyor. Ama onlarla bir şey yapamıyorum yani. Allah korktum. Ha, çök eşyalara çök. Normal yağmur mu? Meteor yağmuru değil mi? Ama burada bir köy var. Köy. Sen necisin? Paraya kız. Biraz kazıksın sen ya. Ben doğada daha iyi bulurum. Sen kötüsün. Seni sevmedim. Bu ne? Ev mi bu? Maden kapısı açıldı mı? Maden nerede? Hızlıca gideyim. Orada bir sürü... Aa demir! Kır. Kır. Aldım. Maden girişi nerede? Kapısı açıldı diyor. Aa, burada da demir var. Hatta yolda yürürken ben craft yapacağım. Tools. Evet. Maden girişi nerede? Burası mı? Burası. Bu kapı. Tamam. Yerini öğrendim. Hızlıca gideceğim. Hızlı mı olmam gerekiyor?
Domuz ne yapıyorsun? Tam şu tarafta. Çektim. Allah Allah. Kapalı. Ay attım yere yanlış. İçeyim şunları, yiyeyim şunları, aynen. Başka bir yer miydi? Başka bir yerdi sanırım. Şunu öldüreceğim. Çamur var. Burada köyde bir şey yok ki. Umarım bir şey olmaz. Bıcı. Aa, sürükleniyorum. Aha. Ne? Denizin ortasına gidiyormuş. Ha, kitap Pebble. Bu ne bilmiyorum. Şimdi bunları mı verdi bana bedavaya? Evet. Nasıl ya? Bir craft diyeyim. Bu gri yeşil kuvart çok güçlü. Meteoritten de güçlü. Benim zırhımın bir üstü. Güzel. Bu zırhın bir üstü çıktı. Yeşil kuvart. Ha bir de silah çıksa. Materyal verdim mi falan? Hiç. Sadece altın. Altın.
3 tane altın oldu. Craft tools. Altın çok daha iyidir. Altın savaş baltası. Yaptım. Evet şimdi. Food materials yok. Inventory. Şuradan tools. Bunu at. Bunu şey yap. Altın savaş baltası. Üstümden kalpçikler çıkıyor. Aa, burada biri var. Şu doya dinozoru öldürürsen bana saldır. Biri çara olsun. O deli gibi et çıktı. Çök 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 çök. Çanta doldu. Neyse ben bunları gidip pişiririm. Buradan nasıl geçeceğim? Burada sürüklenirim. Aa bak adam gidiyor hatta. Köprü varmış, kırılmış. Sakın düşmeyin. Hop, tamam yaptım. Aa, süt alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşuz ama gerek yok. Şu kuleye çıkıp zili çalmak istiyorum. Hadi. Hop. Düştüm. Ben buraya şöyle giderim. Hop. Açılmıyor tepesine. O zaman ev koyacağım. Yaprak yok, odun yok. Neyse çok önemli değil. Çok önemli değil. Neyse ben gidiyorum buradan. Seni de harcıyorum. Şurada yemeklerimi pişireyim de çaktırmadan. Grill. Ya da neyse.
Şuranın tepesine çıkacağım ben. Tamam o zaman. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun o zaman. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.